Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Sizlere Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisi setinden gelen özel görüntüleri sunuyorum. Umarım beğenirsinizdir. Arkadaşlar, Emanet dizisinde muhteşem haberler var. Seher ve Yaman arasında evlilik olacak arkadaşlar. Bu evlilik sözleşmeli evlilik olacak ve sonradan aşka dönüşen evliliğin hakiki evlilik olmasına dönüşecek arkadaşlar. Herkesi şoka eden bu evlilik Yusuf için arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımızı izlemeye devam edin. Bizden bu kadar. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.